Günün ilk karşılaşması PUBG Mobile Global Open'da ilk karşılaşma artık. Regnum Carya Bra'nın da biraz daha güneyleri sahil şeridinden indikten sonra girmesi gerekiyor. Bu arada Frozen elinde DBS'i var. Bakalım bu pozisyonu çevirebilecek mi kendi lehlerine? İki skorumuz zaten vardı. Monkey'e yarıcanlık bir hasar vermeyi başardı ki zaten yerde bir oyuncuları olduğu için Monkey tek başınaydı.
Frozen!
Frozen geldi. Dezavantajlı başladıkları konumu 4 skorla taçlandırıyor.
İyi iyi, 4 skor iyi. Burada bir yakın savaş söz konusu. Kisu'nun attığı bomba skor garantisini almayı başardı.
Oo. Oynamamız lazım artık. Eş zamanlı bir şekilde oynamamız lazım.
İyi bombalar geliyor. Sylas'ın attığı bombayla bir oyuncu daha düştü. Wild'ın attığı yanıcıyla bu arada ayakta tek bir kişi var.
Guiza tek başına kaldı. O da canını basmaya çalışıyor.
Hadi alalım o skorları kayıp vermeden.
Hadi alalım o skoru. Hadi çocuklar alalım o skoru da. Güzel skorlarla başlayalım.
Wild içeriye girdi. Takaslı oynayalım.
Hadi takaslı, takaslı diyorduk.
Takaslı.
Bu arada bir oyuncumuz yerdeydi ama.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Gayet güzel, gayet güzel.
Çok iyi.
Sadece iki oyuncumuz yere düştü ama.
Oyun alanına sürünür o. Sıkıntı değil.
Hiç bakalım neler yaşanacak o bölgede diyelim.
Yani öyle.
Bu arada SUG'de bir skor garantisi alınmıştı. Calse rakibini yere düşürmeyi başardı. Artık bu noktaya bakalım kazanabileceğiz mi? Ne yazık ki bir cevap geldi ama tek bir oyuncuları sadece hayatta. Hadi aslanlar gidelim oraya.
Hadi bomba, hadi iyi bomba.
Hadi çocuklar gidelim oraya. Güzel bir bomba bitirir orayı diyecektim. KS'nin skor garantisi geldi. Hamsici yerdeydi. Rayz biraz arkada kaldı. O noktaya doğru rakibimizin takım arkadaşlarını kaldırmasına çok izin vermemek lazım. Buradan alınacak o 4 skor gayet önemli. Bu arada Regnum Carya Bra oyuncuları da buraya gelmiş. Tony, buralar karıştı. 3 takımlık bir savaşa döndü. Atılan bombayla beraber Loxy kendini yerde buldu. İki ekibimiz de bu savaşa dahil olan ekipler. Ve tabii ki bir diğer yanda da Zebra Master olacak.
Yani şu an burada birazcık S2G üstünmüş gibi gözüküyor. Çünkü direkt Regnum Carya Bra oyuncuları oraya geldiği zaman bir düşürme alındı.
Evet, bu arada Witting yine açıkta durmaya devam ediyordu. Bir cana kadar düşürüldü. Elinde pompalısı var.
Çok iyi bomba.
Harika bomba geldi Reis'den. Zebra Master'ı elemeyi başarıyoruz. Ancak şimdi iki ekibimizin savaşına geri döneceğiz gibi duruyor. Yerde Rayz. Yani keşke bu savaş çıkmasaydı ama dediğimiz gibi 16 takımlık bir lobide artık bu takımlarımız
Artık yani 3 tane temsilcimiz olduğu için yani illaki bir yerde denk gelecekler yani.
bir yerde olacak bunlar. Şimdi Sylas zaten bir skorun garantisini almıştı. 5 skora kadar çıkıyor Regnum Carya Bra. 3 oyuncuyla beraber S2G'ye bir kişilik sayı avantajı kurmuş durumdalar. See You Later'ın da canı çok fazla azaltıldı. Regnum Carya Bra buraya doğru gelmeye devam ediyor. Hızlı bir şekilde, kademeli bir şekilde S2G'nin üzerine oynamaya devam ediyorlar. See You Later üzerine gelen Wild'ı düşürmeyi başardı. Bakalım skor garantisi gelecek mi?
İki tarafta artık iki kişi kalmış durumdaydı.
See you later.
See You Later ikinci rakibini de düşürüyor. Bakalım 3'e dönebilecek mi? Hemen takas var o noktada. See You Later da kendini yerde buldu ve loxy takım arkadaşları elendikten sonra artık skor garantisi çekmek için bombasını göndermişti.
Alanın içerisinde bulunuyorlar ama atılan bomba yine geldi ki kafalarına.
Magrel'in yine attı bombayı. Bu arada Hamsici Karilo'yu düşürmeyi başarmıştı. Frozen'ı See You Later'ı düşürdü. See You Later'ın hemen skor garantisi geliyor Frozen tarafında. Bir skor yazılmış oldu.
S2G elendi.
S2G 5 skorla 4.
5 skor gayet iyi bir maç.
oldu. 9 puanla geçtiler.
Gayet iyi. Swain, aman Swain.
Farkındayız gibi duruyor ama Swain çok açıkta kaldı. Yani bunu yapmaması lazımdı ama çok problem değil, çok problem değil. Dreamy yere düşürüldü. Artık Nova'da tek bir oyuncu var.
Haydi Frozen.
Frozen'a bakıyor işler ve açıkta kalan Swain'i ne yazık ki yakalıyorlar. Frozen tek başına kaldı bu noktada, evin içerisine basmaya devam ediyorlar. Nova'nın üzerinden bir anda yani bizim üzerimize bakmaya başladılar.
Biraz direnmesi lazım. Nova'nın son oyuncusunun bulunduğu pozisyon birazcık tabii geç ölmesine sebebiyet verecek.
Hadi Frozen.
Hadi Frozen yap, şapkadan tavşanı çıkart.
Hadi bakalım Frozen diyecektik ama son mermileri gönderdiler ve 5 skorla beraber bir diğer ekibimiz Wildcats Next Rüya'da bu karşılaşmayı 3. olarak geçiriyor ve 5'te sıralama alacaklar. Gayet iyi bir maç geçmişti. Son mermiler geldi. Alpha 7, ev sahibi Alpha 7 günün ilk haritasını kazanıyor.
Demek oluyor. Uçağımız kalkıyor demek oluyor. Erangel haritası için uçağı da ekranlarda görüyoruz. Söz artık kimde? Sevgili Scott ve Yargıç Tony'de.
Teşekkürler Sencer. Artık günün ikinci haritası Erangel'e geçiş yapıyoruz. Güneyli bir uçak karşımızda Malta Power civarlarından girecek ve batı kısmından Quarry'nin birazcık kuzeyinden çıkış yapacak bir uçakla beraberiz Tony. Bir oyuncu yere düşürülmüş orada mavi şekilde
Kane galiba yerde kaldı ama skorunun alınabilme ihtimalini ben zayıf görüyorum. O bölgeye şu anda desteğe geldik, hemen geldik desteğe.
bu bölgeye yaklaşıyor.
Frozen o bölgede gezmeye devam ediyor. Kane de biraz geriye sürünmeye devam edince Swain takım arkadaşını kaldıracaktır ama dikkat etmek lazım. O yükseltiyi vermemek lazım.
Aman dikkat, aman dikkat!
Frozen yerde kaldı. Skoru da hızlıca alındı. Şimdi avantaj onlara geçti. Frozen orada koruma gibiydi çünkü.
Evet, yani Frozen arkadaşlarını korumaya çalışıyordu ama Obscure'un atmış olduğu mermiler Frozen'ı yere çekince şimdi evet Kane kaldırıldı ama Frozen kaybedildi, IGL kaybedildi. Bu noktada biraz daha tabii ki alanın güneyinde de kalmış durumdalar.
Swain çok açıldı öne doğru.
Bakalım
Çok açıldı. Dikkat etmesi lazım. The Wolf da geride çünkü.
yani The Wolf da tek başına bu bölgede, yani o evlerin içerisinde The Wolf'un bir ekstra yapması gerekebilir rakiplere fark ettirmeden.
Çok çok berbat bir yerde kaldık. Yani Kane de Swain de.
Evet, şu anda düşürüldü zaten. Swain de düşürüldü. Guizao'nun atmış olduğu bomba Swain'i düşürdükten sonra Kane mermileri göndermeye çalışıyordu. Üzerlerine gelen bomba Swain'in de canı çok azaltınca Rataboy atmış olduğu mermilerle beraber ne yazık ki bir oyuncumuzu daha yere çekmiş oldu. Şu anda hayatta sadece The Wolf var Wildcats Next Rüya adına. Bir önceki karşılaşmada
Aynen öyle. Şu anda yani bu maçı iki temsilcimiz de çok güzel geçireceği aşikar gözüküyor ama Hala temkini elden bırakmamak lazım.
Zuyol bombasını attı bu arada. O noktada tabii ki borunun içerisine doğru girmiş oldular.
Kase kaldırdı.
Calse kaldırdı senin söylediğin gibi. Benim aslında bir ekibimiz için korkum Vampire'ın yaklaşması, bir diğer ekibimiz için de korkum orta kısımlardan onlara gelebilecek mermiler. Yani aslında ikisi de çok iyi noktada kaldılar ve işte tam bundan bahsediyordum.
See You Later bir daha yakalandı. See You Later bir daha yakalandı. Ama onu yakalayan ISC olmadığı için belki orada baygın olduğunu anlayamamış olabilir.
Vampire geliyor. Oo, düştüler.
Schweppes. Schweppes oradan çok iyi bir yardım yaptı.
Kesinlikle Godless'ı düşürmeyi başardı ve Godless şu anda takım arkadaşının yanında, Zuyol'un yanında bu bölgeye doğru Demo da gelmeye çalışıyor ama üzerimizdeki baskılar azalacak. Bakalım bir oyuncu daha düşecek mi diye bakıyordum. Ice yerde buldu kendini Sylas'ın mermileriyle beraber. Bu arada Calse de yere çekildi. O noktada sıkıntı yaşamaya devam eden bir S2G görüyoruz. Bir diğer yandan da 5 skora kadar çıkan Regnum Carya Bra var.
Aman dikkat.
Reis'in yanından araç geçti. Aman dikkat, senin söylediğin gibi Vampire oyuncularını yakalamak lazım.
Tony K'yi indirin oradan.
Rayz yakalandı. Arkalarından gelen bir oyuncu vardı. Hamsici onu düşürmeyi başardı. Bakalım takas gelecek mi? Hamsici skorun garantisini çekiyor. Şu anda hayatta iki oyuncu vardı. Bir See You Later, bir Hamsici'ydi.
Bir anda gitti.
Bir anda elenmekten kurtulamadılar ne yazık ki.
Bir anda gitti.
İkincisi gelecek mi? Yarı cana kadar rakibini düşürmeyi başarıyor.
Hadi bir güzel bir bomba.
Üzerlerine bomba gelmeye devam ederken Zuyol araç arkasına saklanmaya devam ediyor. Takım arkadaşı Demo'da gelmeye devam ederken bu bölgeye kalan harika bir bomba geldi.
Yardım da geldi oraya. Çok iyi bomba Godless'tan.
Godless'tan Dead Wolves ekibini bitirmeye çok yakınlar.
Hadi törde. Haydi törde gidelim.
Hadi third party'ye gidelim, senin söylediğin gibi alan ortasına doğru yayılmış durumdayız.
Haydi törde gidelim. Haydi törde gidelim.
Bu bölgeye gelmeye devam ediyoruz. Loxy geldi buraya ve yükselti avantajıyla beraber ekibimiz bu bölgeden skorlar çekmeye devam ediyor.
Tam zamanı, tam zamanı, tam zamanı. İşte bu.
7 skora kadar ulaştık.
Tam zamanı.
8, 9, 10 gelmeye devam ediyor.
Bas. Şu anda buraya ilerlememiz lazım. Sylas attığı bombayla beraber Dead Wolves'u bitirdi.
Harika, harika.
Galibiyete çok yakınız. Galibiyete çok yakınız. Farklı açılardan şu anda oyun alanını kontrol etmeye devam ediyoruz. Durum 4'e 3.
4'e 3 pozisyon.
Godless'a çok iyi mermiler. Canı bir kaldı.
10 skora kadar ulaştık.
Sylas ezdi demoyu.
Ve şu anda bitmeye çok yakın kaldı zaten yerde senin söylediğin gibi. Tek bir oyuncu kaldı bu noktada, artık bitmeye çok yakınız.
Kisu skoru aldı.
Bitiriyoruz, bitiriyoruz. Fişi çekiyoruz günün ikinci karşılaşmasında.
Galibiyet.
Regnum Carya Bra harika bir galibiyet alıyor. 13 skorla beraber 23 puanı hanemize yazdırıyoruz. İşte main'e gidebilmek vesaire biraz zorluydu. Daha anlaşılabilir bir uçak ve daha anlaşılabilir bir alan istiyorum.
Evet, 3. maça da geçtik. Şu anda Erangel haritasıyla beraber tekrardan sizlerle beraberiz. Ters bir rotasyon yaptı. O Güney Georgopol'un batı kısmına doğru ilerledi. Bu arada Dead Wolves'tan bir oyuncu yerde kaldı.
Oo.
Şimdi ikinci oyuncu o bölgeye geldi.
Guizao yakın mesafede DBS ile Dream'e doğru muazzam bir atış sonrasında M4'ünü çekti. Eline mermileri göndermeye devam ediyor Guizao. Order takım arkadaşına destek getirirken biraz geç kaldı ama Guizao 3 ismi birden yakaladı.
Tek kaldı. Order'ı da indirdi.
Nova kadrosunun sonunu getirdi. Elinde DBS M4'ü 3 isme karşı Guizao.
Hamsici her tarafı sis yaptı. Yukarıya doğru koşmaya başladı ama direkt D Plus Kia'nın önüne doğru açığa düşecek gibi gözüküyor.
Evet, Novan sis bombaları içerisine doğru denemelerini sürdürüyor oyuncular. Hamsici açığa çıktığı anda yeri belirlendi. Poriko tarafından Hamsici düşürüldü. Rayz artık oyun sonunda tek başına Poriko skor garantisinde takımına kazandırdı. D Plus Kia'da 3. skorunu almış oldu böylelikle. Alpha 7 ve Rov ekipleri arasında bir yakınlaşma söz konusu. Rayz kayanın arkasından çıktığı anda muhtemelen Novan'a hedef haline gelecek. Kendisini alana da bırakmak isteyebilir diye tahmin ediyorum burada ki canını yeniledi. Diğer kayanın arkasına geçerken Rov ekibi oyuna veda ediyor. Rayz takımını bir basamak daha üste çıkardı bu pozisyonda. Şimdi oyuna veda etti ama takımını 5.
Yapacak bir şey yoktu.
ligden 4. liğe getirdi. Alpha 7'dan ilk düşürmenin çıkartıldığını söyleyebiliriz. Osal yerde, takım arkadaşları henüz onu kaldırmadılar. Novan karşı taraftan geliyordu.
Zov geldi.
Zwolf Poriko'yu yakalamayı başardı. Zwolf Magrilin Carillo ile birlikte üst tarafa doğru Alpha 7 oyuncuları da hücuma başlamışken Valkes Nexia D Plus Kia'nın üzerine doğru gidiyor. Zwolf Novan'ı yakalamayı başarıyor. Zwolf garantisini de aldı, takımına kazandırdı. Bu arada şimdi arka taraftan Alpha 7 oyuncuları gelecek. Magrelin'le birlikte Carillo geldi. Maalesef Valkes Nexia 12 skor puanı ile üçüncülük çıkartırken oyun sonunda Alpha 7'ın çok ciddi bir avantajı söz konusu daha da. İleri tarafa doğru Kay bombasını gönderdi. Takımının son kalan üyesi olarak karşısında iki isim var. Yakın taraftaki isim Magrelin yakalandı. Bu arada Kay tarafından arka taraftan muhtemelen gelen isim Mafioso. Evet, Mafioso ile şu anda birebir pozisyonda. Pozisyon avantajı Mafioso'daydı ve de bu onu affetmedi. Alpha 7 ikinci galibiyetini almayı başarıyor.
Düşünüyorum arkadaşlar. Sizlerden de son yorumlarınızı alayım. Günün ikinci yarısında beklentiler neler olacak?
İstersen biz uçağımızı yorumlarken yorumlarımızı yapalım.
Ben gidiyorum.
Skatımıza müsaademizi verelim. Ve şimdi günün son Erangel mücadelesi için hazırız. Günün son Erangel mücadelesi başlıyor.
Rakipleri o bölgeye geldi. Bir oyuncuyu yere çekmeyi başardı. Buraya hızlı yardım lazım.
Haydi Swain yakın mesafede
Yardım da geldi. Buradaki skorları alabiliriz. Frozen.
İçeriye doğru bir bomba pişiriyor şimdi Swain. Frozen yan tarafta Zwolf yere düşürüldü.
Çok iyi bomba.
İçeriye doğru bombayı gönderdi. Swain'in elinde DBS'i var.
Ona da çıktı.
İçerideki bomba isabetli. DBS isabeti bulamadı Swain.
Vur artık.
Çekti eline Scar'ı. Oyuncuyu yakalamayı başardı Swain.
Zaten sayı avantajlarıyla beraber oynamaya başlayacaklar ama Swain'in attığı mermilerle beraber Action yerde kaldı.
Action.
Hadi o skor garantisini de alalım.
Yani bir zaman kaybı yaşatacağız burada Team Falcons oyuncularına.
Tabii net bir durdurma oldu burada.
Kane'e de fırsat yaratıldı ki Swain yakaladı.
IC Swain'i yakaladı. Atmış olduğu bombayla Swain'i yakaladı. Ön tarafta Kane, o da attığı bombayla Action'ı yakalıyor.
Haydi Kane.
Karşısında şu anda 3 tane isim var. Kane 1 ve 3 pozisyonda. Takım arkadaşı Swain'e doğru geçmesi imkansız diyecektim. Maalesef IC bir bombada Kane'e gönderdi ama Yargıç Tony'nin de söylediği gibi bu karşılaşmadan 5 puan çıkartmayı başardı Wildcats Nexia.
Olsun 5 skor.
Hemen arkalarından bir diğer temsilcimiz S2G.
See you later Delen.
See You Later zaten tek başına kalmıştı. Onun canı çok az kaldı. Regio hala hayatta. IC oyuncuları da alan içerisinde doğru hareketleniyordu.
Sylas.
Sylas Rogo yakalamayı başardı. Skor garantisi de Regnum Carya burada kaldı. Şimdi Sylas aracın içerisine bindi.
Aman aman dikkat.
Revo'ya çok açık pozisyonda. Revo Sylas yakaladı.
White, White.
Wild takas almayı başardı. Hemen Magrelin o bölgeye doğru geçiyor. Duelo yere çekildi. Bitirildi o da ama maalesef Regnum Carya Bra dördüncü olarak 5 skorla oyuna veda ediyor. Artık Alpha 7 kadrosunun önündeki tek engel Godless. Godless Magrel'ini yakaladı ama 3 oyuncu şu anda Godless'ın üzerine doğru koşmaya devam ediyor. Elinde DBS'i var. Revo yakın mesafede ama Alpha 7 hata yapmadı. Avantajı kullandılar ve galibiyeti almayı başarıyorlar.
Evet, günün 5. karşılaşması Miramar'la beraberiz. Tekrardan bir hatırlatma yapalım. Yapılardan bir tanesi ve şimdi tekrardan savaşa doğru geri dönüyoruz. Loxy karşıdaki rakibini yere düşürmeyi başardı. Obscure bu arada yere düşürülen isim, az önce skoru alan, Kisu skorunu alan isimdi. Hemen takası alıyoruz. Skor garantisini daha sonra çevireceğiz ama daha önemli olan şey var. O da kalan rakiplerin üzerine gidebilmek. Bu noktada kapıyı açtık.
Haydi Loxy.
Yukarıya doğru çıkıyoruz. Senin söylediğin gibi haydi Loxy rakibini bir cana kadar düşürmeyi başarmıştı. Bakalım oradan atladım. Evet, aşağı doğru atlamış ama Loxy de takip etmeye çalışacak gibi duruyor. Alt tarafı onlara vermiş olduk. Üst tarafa doğru da geçen Regnum Carya oyuncularını görüyoruz.
Şimdi diğer taraftan Sylas da bu bölgeye doğru desteğe geldi. Aşağı tarafa doğru atladı. Loxy mermilerini gönderiyor. Otoboy Sylas'ı yere çekti. Dikkatli olmamız lazım. Loxy birebir pozisyonda. Rakibinin çok az canı var. Loxy zıpladı, mermileri gönderdi.
Çok iyi.
Guizao'yu yakalamayı başardı. İki isim daha var şimdi o bölgede.
8 mermisi var ama 8 mermisi var. Dikkatli olmamız lazım. Diğer pompalı silahına doğru geçti. Onun da reload'unu yaptıktan sonra oynamaya çalışacak. Ne yazık ki kaybedilen bir oyuncu var. Yerde bir oyuncu vardı.
Loxy!
Loxy bir oyuncuyu daha düşürmeyi başardı. Skor garantilerini teker teker çekiyor. O da yarı cana kadar düştü. Can basabilecek teçhizat yok. Çok erken bir savaş bu. Bakalım buradan avantajlı çıkabilecekler mi? Aldılar oyunun başında, çıkmadılar ve o evden, yani etraftakilere sadece mermi gönderdiler. Biraz daha sakin bir devam yoluyla oynuyorlar.
Oo, Swain! Swain çok güzel mermiler gönderdi. Regnum Carya Bra 3 skorla sıralamadan puan alamadan oyuna veda ederken Wildcats Nexia için kritik bir hamle olduğunu belirtelim.
Oldukça kritik bir savunma bizleri bekliyor. Calse Rivas'ı yakalamayı başardı. Skor garantisini de takımına kazandırıyor.
Harika.
Calse açılışı yaptı. Calse takımının ilk skorunu aldı. Şimdi bir de yanıcı gönderecek Tonka üzerine doğru. Tonka'ya bu isabetli yanıcıdan da etkileniyor. Miyaki Tonka'yı yakaladı ama Eragat orada skor puanlarının sahibi olamayacak.
Harika.
Smoke burada skor puanlarının sahibi oldu. Smoke gitti skorlar. Calse bir skor daha çıkartmayı başardı ama. Rov oyuna veda ederken 4 takıma kadar düştüğümüz haberi bizlerle. Şimdi ileri tarafta koşan bir oyuncu vardı. Yine ucundan kaçırdık skoru. Tam mermileri gönderecektik.
Evet.
Oyuncu açıklarda düştü. See you later. Canı az, dikkatli olması lazım. Hamsici konteynerin yanına kadar gelmeyi başardı. Sis bombası içerisinde denemelerini sürdürüyor. Snovik Smith'i yakaladı. Alanın ortasında ciddi bir hareketlenme söz konusu Ninho. Ninho Flyboy'u yakalamıştı. Yakın mesafe içerisinde Rayz Miyaki'yi düşürüyor. Smoke Gaming 5 skorla 4. olarak oyuna veda ederken temsilcimizde herhangi bir kayıp yok oyun sonunda. Galibiyeti almak için önümüzde artık çok fazla bir isim yok Scott.
Evet, kesinlikle öyle ve rakibimiz şu anda yaralı durumdaydı. Bir oyuncularını kaldırmayı başardılar. HFA ekibinden de uzun süredir orada bir oyuncu olduğunu görüyoruz. Snow'u görüyoruz ve buraya doğru oynamaya devam edeceğiz. Dikkatli, dikkatli olmamız lazım ama.
Dikkat. Dikkat, Pombit See You Later'ı yakaladı ama Calse sonrasında Flyboy'u yakalıyor. Fretzi ciddi bir yükseklik avantajıyla maalesef o da bir skor garantisi kazandırdı takımına ama Hamsici ciddi bir hasar rakibine. Hızlı şekilde burada See You Later kaldırılacaktır. Bu bombaya dikkat etmemiz lazım.
Aman dikkat, aman dikkat.
Bu bombaya dikkat etmemiz lazım. Bomba geldi. Rayz hemen geriye doğru çekildi. Sonrasında evin içerisindeki oyuncu da bitiriliyor. Artık son iki takım. Bu Espor mu yoksa S2G Espor mu?
2-2.
Oyuncu çatıda fark edemedik onu maalesef. Diğer bölgeye doğru kaçtı bir ismimiz.
Aman.
Hangarın içerisinde zıplayarak geldiler.
Ne yazık ki, ne yazık ki yani çatıdaki oyuncuyu fark edemedik.
Bozdu ya. Bütün denge.
Görüşürüz.
Günün son mücadelesi için Miramar haritası için hazırız.
Ben gider.
Pilot da hazır, bizi Miramar semalarına götürdü. Alt kata doğru bombasını gönderdi. Bombalarını göndermeye devam ediyor. Snovix alt katta canını yenilemeye çalışıyordu. Monkey karşısında Frozen var. Monkey'i yakalamayı başardı. Frozen garantisini de takımına kazandırıyor. Hatta pozisyonun devamı 3'e 3 olarak oynanacak. Kane evin içerisinde Robs'u yakaladı.
Hadi bakalım.
Swain ve Frozen ikilisini de ve destek götürmesi gerekiyor. Üst tarafa doğru gelen bir bomba oyuncuların canını azalttı. Yalnız Boom Espor buraya doğru yaklaşıyor. Akbaba gibi buraya doğru yaklaşıyorlar. Dikkatli olmamız lazım. Kane Robs'un garantisini takımına kazandırdı. Swain yanıcıyla bir düşürme çıkarttı ve artık üst tarafa doğru eş zamanlı bir oyun oynanabilir. Snovix üst tarafta savunmayı yapmaya çalışacak olan oyuncu, elinde pompalısı var. Dikkatli olalım. Maalesef Snovix Swain'i yakaladı. Kane Raze'yi düşürdü. Boom Espor geldiği için çevrede Scott. Şu anda iki farklı takımla savaş veriyoruz.
Evet.
Frozen yakın mesafede düşmüştü. Kane şu anda takımın son kalan üyesi olarak bir şeyler yapmaya çalışıyor ama yapacak çok fazla bir şey yok. Elinden gelecek çok fazla bir şey yok. İki takım var orada.
Savian'dan sonra bekliyordum.
Şu anda S2G oyuncular üzerine doğru gelen bu arada ciddi mermiler var.
Aman dikkat, aman dikkat.
Scott, Rayz yere çekildi. Yani Simulator zaten erken aşamada bitirildiği için Kalse'nin üzerine doğru gelen mermiler Reis'i, Kalse'yi de yere çekti.
Oo.
Hamsici takımının son kalan üyesi olarak takım arkadaşlarını kurtarma şansına sahip olacak mı demeye kalmadan zaten Kalse'nin garantisi alındı ve Rayz yukarı tarafa doğru sürünmeye çalıştığı takdirde muhtemelen bu M-Spor oyuncuları tarafından yakalanacaktır.
Clutch lazım.
Ki hiç sürünmeye gerek yok. Bu M-Spor oyuncuları yukarıya doğru geldiler. Araçlarda olduğu için hızlı şekilde tepenin kontrolünü sağladılar. Hamsici'nin 1 ve 3'lük bu zor pozisyonu oynaması gerekiyor. Fratzi bitirdi Reis'i ve Tap da farklı bir açıdan Hamsici'yi yakalayınca bir diğer temsilcimiz S2G 12. olarak bu mücadeleyi noktalıyor.
En azından yine ortalama olarak başlamış oldular. Wildcats Next Rüya'da, Regnum Carya Bra'da işler çok daha iyi gidiyordu. Bu arada Zebra Master'ın üzerine doğru da gidiyorlar.
Kesiyor.
Burada kafa atıldı. Bir rakibi düşürmeyi başardık. Şimdi etrafa da dağılmış durumdayız bu arada. İki tane oyuncumuz ev dışarısında, iki tane oyuncumuz ev içerisinde.
Güzel.
Eş zamanlı oynamaya çalışıyorlar. Bizim de bir oyuncumuz yere çekildi. Dikkatli olmamız lazım. Sylas da bir canıyla beraber eve girmeyi başardı.
Dikkat, Carillo orada Kesiyor'un skor garantisini takımına kazandıran isim oldu. Loxy üst kata doğru bombasını gönderirken Valta bu Kozi'nin skor garantisini takımına kazandırıyor. 3 skoru var şu anda Regnum Carya Bra ekibinin ama Vitin'den aşağı tarafa doğru çok agresif bir hamle, elinde bombayla yakalandı oyuncumuz.
Oo.
Beklemedi bu hamleyi. Şimdi aşağı tarafa doğru da bir bomba hamlesi izleyeceğiz ondan. Az önce pompalısıyla hızlı bir ayak oyunu aşağıya yapmıştı.
Alpha 7 geldi.
Alpha 7'da zaten çevreye geldi. Şu anda 4 oyuncusu var. Adam avantajı onlarda. Sylas canını yenileyemeden Alpha 7'la bir savaş vermek zorunda kaldı. Ve Zebra Master oyuna veda ederken artık Alpha 7'ın tek rakibi burada. Regnum Carya Bra. Yani çok zor. Wild kendisini unutturmak istiyor. 4 oyuncu var karşısında. Şimdi Mafioso evin dışarısında Wild'e doğru bir baktı. Yeri belli orada. Yeri belli artık Wild'ın.
Üzerine de gidiyorlar.
4 oyuncu geliyor yani Scott yok.
Yok yok. Yok yok. Yapabilecek bir şey yok. Bir diğer ekibimiz Regnum Carya Bra'da ne yazık ki bu karşılaşmadan sadece 3 puanla elenmiş oldu. Onlar da totalde avantajlı konuma geçmiş olabilirler. Bu arada Rock ileriye doğru mermileri göndermeye devam ederken Long'u düşürmeyi başardı. Ve önünde artık bir Nova oyuncusu kalmış durumda. Onu da düşürebilecek mi bakalım. İleriye doğru bakmaya devam ederken son saniyede mermileri gönderdi. Ve şu anda Dreamy durumu bambaşka noktaya getirdi. Attığı güzel clutch'la beraber bir cana kadar düşmüştü ama orayı toparlamayı başarıyor. Şimdi artık Nova'dan daha farklı bölgelere bakmamız lazım. Nereye bakacağız? Reject'le Falcon arasındaki savaşa bakacağız.
Ya Falcon yok.
Falcon oyuncularının hepsini toparlasam bir full can etmiyor zaten.
Yok. Evet, yani ekipmanlarını söyleyecektim. Ne kaskları kalmış ne yelekleri kalmış durumda. Reject oyuncuları rahat bir şekilde mermileri gönderiyor. İki isim zaten yakalandı. Ön tarafta IC, onun da pozisyonu biliniyor. Onun üzerine doğru 4 farklı oyuncudan mermiler gelmeye devam ederken Team Falcons oyuna veda etti. Reject kadrosunun oyun sonundaki rakibi Nova oldu Scott.
Evet, zaten 7 skora kadar ulaştılar. 2 skorda almaları durumunda 9 puanlık bir galibiyetle 19 puanı genel tabloda hanelerine yazdırabilirler. Bu arada çok açık kalmışlardı. Dreamy bir miktar hasar aldı. Takım arkadaşıyla beraber bu bölgeye yaklaşmaya çalışıyorlardı. Dreamy'i hala düşüremediler bu arada. Bakalım farklı bir clutch izleyeceğiz mi bu noktada ama iki oyuncunun da canı çok azaltılmıştı.
Ya.
Günün son karşılaşması Miramar'da kazanan Reject oluyor.
Hani ilk 5 beklemiyordum açıkçası. Bu arada günün performansında da Revo'yu görüyoruz.
Tam 2500 hasar çıkartmış Revo.
Tehlikeli adam.
16 tane skoru var. Yani gün boyu
Da güneylere çekmişti. Yarın acaba Miramar haritasında ortalı uçak, ortalı bir alan gelirse acaba akıbetimiz daha farklı olabilir mi?
Genel puan tablosu da
İnşallah.
İnşallah.
geldi bu arada. 71 puanla Alpha 7 liderlik konumunu şu anda 20 puan farkla perçinlemiş gibi gözüküyor. IHC 51 puanla ikinci sırada. Temsilcimiz Regnum Carya Bra 49 puanla üçüncü sırada. Diğer temsilcimiz Wildcats Nexuiao da 6 idi sanırım.
Birer sıra kaybettik.
Evet,
2'den 3'e düştük. 5'ten 6'ya düştük. S2G'de bu karşılaşma sonucunda ne yazık ki 4 sıra kaybetti.
4 sıra kaybetti. Çünkü hani bunun sebebi de oyun sonuna kalan takımların hepsi birazcık orta sıralar takımıydı.
Ama o kadar yakın ki.